Bizim yaklaşık 2 sene önce başlattığımız çok büyük projemiz vardı. Daha öncesinde aslında Avustralya'daki hiçbir üniversiteyi hiçbir şekilde ikna edememiştik Türkiye'ye gelmeye. Fakat en son zamanlarda Avustralya'daki başarılı Türk öğrencileri bir nevi Türkiye'nin dünyada sayılı bir eğitim gücüne sahip olduğunu gösterdiler ve bu şekilde Türkiye'ye son 6 ayda birçok Avustralya üniversite gelmeye başladı. Biz önümüzdeki günlerde Avustralya'dan gelecek QUT, Queensland University of Technology'nin üst düzey yetkilisi, aynı zamanda çok değerli bir profesörle birlikte Bilkent Üniversitesi'ni ziyaret, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde bir seminerimiz olacaktır. Ardından İstanbul'da İstanbul Teknik Üniversitesi ve Yeditepe Üniversitesi'nde bir seminerlerimiz olacaktır.
Yeditepe.
O seminerlerle ilgili tarihler 5 Nisan tarihinde Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde, 6 Nisan tarihinde Yeditepe Üniversitesi'nde, 8 Nisan tarihinde de İstanbul Teknik Üniversitesi'nde.
İstanbul Teknik'te.
Konuyla ilgili daha detaylı bilgi zaten Facebook ve diğer iletişim yoluyla arkadaşlar bildirecektir.
Bu da önemli bir konuydu. Akın Bey'in de sorduğu soru gibi, yani devamında da bunlar geniş çaplı zaten programımızda, seminerlerde gösterilecek.
Evet. Ve buralardan bilgi alabilir işte aslında.
Şimdi bir konuyu belirtmek istiyorum. Başarının ödüllendirilmesi çok önemli bir konudur.
Mutlaka.
Bunun yapıldığı ülkelerde genellikle öğrenciler kendilerini çok iyi hissederler. En iyi yapan ülkelerin başında Avustralya geliyor. Ben buna çok içten inanıyorum. Öyle ki Avustralya'da şu anda QUT, Queensland University of Technology'nin 30 tane PhD alanında bursu var. Ve bu burs halen açıkta duruyor.
Nasıl peki başvuracak adaylar buraya?
Şimdi başarılı öğrencilerin yurt dışına çıkabilmesi için doğru kanalı doğru kişiyle seçmesi lazım. Bu burslar verilmeden önce öğrencilerin önce başvurularında doğru kişilerle doğru kanalı seçtiklerinde kendilerine doğru bir hedef belirlenecek. Sunuyoruz. Çok mutlu bir sene yaşıyoruz çünkü iki tane çok cici ve zeki bayan arkadaşımız Türkiye'den eşleriyle birlikte Avustralya'ya PhD yapmaya geldiler. Dünyanın sayılı üniversitelerinde bir tanesi Sydney Üniversitesi'nde burslu olarak bir arkadaşımız şu anda eğitime başladı. Diğer University of Western Sydney'de PhD alanında iş görevine başlamıştı.
Peki eşler geldiğinde onlara bir avantaj sağlıyor mu Avustralya? Benim eşim gitmek istiyor, varsa öyle bir durum. Orada çalışabilecek mi?
Tamam. Şimdi Avustralya hükümetinde eğitim kalitesi yükseldikçe, seviye yükseldikçe insanlara verilen haklarında açısı daha genişliyor.
Bu nedenle master veya PhD öğrencilerin eşleri full time, yani tam zamanlı çalışma hakkına sahip.
Hı.
Yani bu durumda eşler hiçbir zaman için tek başına sadece eşlerinin yanında değil, kendi kariyerlerinde, kendi hedeflerinde Avustralya'da bir şekilde devam edebilirler.
Hı hı.
Peki.